Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bugün evde aşure tarifimiz var. Aşure ayındayız. Evet, evde aşure nasıl yapılır, malzemeler nelerdir şöyle kısaca gösterelim. Ondan sonra yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Aşurede olmazsa olmaz dövme diyoruz. Dövme, fasulye, nohut, kuru erik, üzüm. Tabi diğerleri isteğe kalmış ceviz, fındık, fıstık, kaju. Bunları evde varsa koyarsınız. Yoksa şu ikisiyle yine olur. Şu ikisiyle yine olur. Ne varsa ondan koyabilirsiniz. Biraz çörek otu ekleyebilirsiniz. Tarçın ekleyebilirsiniz. Tarçın yani şekerli şeyleri sever. Tabi isteğe kalmış. İsterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Şimdi aşure nasıl yapılır? Buyurun tarifine geçelim. Malzemelerimizi gördük. Malzemelerimiz daha eksik de olabilir, daha fazla da olabilir arkadaşlar. Öncelikle kazanımızı şöyle alalım. Sıralama olaraktan bu arada aşımızı pişirdik arkadaşlar. Aşımız, dövme aşımız, pişmiş dövme aşı. Bakın bunlar haşlanmış fasulye. Bu haşlanmış nohut. Yani direkt hiç pişmemiş koymuyorsunuz. Burada yanlış yapmayın. O zaman ne olur? Aşureniz kütür kütür olur. Takır takır olur. Lezzetli olmaz. Onun için dövme aşımızı pişiriyoruz. Fasulyemizi pişiriyoruz. Yani haşlıyoruz. Nohudumuzu haşlıyoruz. Ondan sonra kazana alıp bu güzelim tatları birleştirip aşure yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, dövme aşımızdan başlayalım. Maşallah maşallah. Kazanımızı aldık. Kazanımıza bıraktık. Arkasından fasulyemizi ekliyoruz. Bunlardan miktar elinizde ne kadar varsa şöyle yaklaştıralım. Evet, nohudumuzu da bıraktık. Onu da şöyle aldık. Ve kuru üzüm arkadaşlar. Çekirdeksiz kuru üzüm. Çekirdekli de olabilir. Sıkıntı değil. Olsun da üzüm olsun. Bu da kayısımız. Böyle küçük küçük rendeledik. Kayısımızı da aldık. Şimdi şekerini ilave ediyorum arkadaşlar. Şekeri isteğe göre, ister az ister çok, damak tadınıza göre şeker ekleyebilirsiniz veyahut da azaltabilirsiniz. Şimdi pekmezini ekliyorum. Pekmez de varsa evinizde koyun, yoksa şekersiz, pekmezsiz de olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Oh, kadasını aldım. Mis gibi de koktu maşallah, subhanallah. Oh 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 oh. Evet. Pekmezimizi de ekledik.
Şimdi arkadaşlar kazanımız bu şekilde oldu. Su ilave edeceğiz. Ne kadar koyacağım diye hiç sıkıntı etmeyin. Suyu bu pişerken sonradan ekleyebilirsiniz. Yani koyu kıvam mı istiyorsunuz, biraz böyle çok olsun derseniz suyunu bol koyun. Yani çok istiyorsanız. Ama koyu kıvam katı olsun diyorsanız suyunu az bırakın. Evet, bir sürahi daha su boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle yarısını koydum. Şöyle karıştırıyorum. Bir karıştıralım. Bu daha pişecek. Bu su daha çeker. Bunlar daha şişer içinde. Onun için suyunu kıvamına göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşure dedim de su olacak yani, öyle katı olmayacak. Çok da katı olmasın. Biraz çörek otu arkadaşlar. Bunlar tabi isteğe göre. Biraz tarçın. Tarçın tatlıyı sever. Şimdi bunları şöyle güzelce bir harmanlayalım. Ondan sonra ocağımıza bırakacağız. Fukur fukur kaynayacak. Oo, şu an burcu burcu kokular geldi. Tarçın da girince efsane bir şey oldu. Tabi bu pişince daha güzel olacak arkadaşlar. Şu an içerisinde ne bıraktık? Dövme, nohut, fasulye, fıstık, badem, ceviz. Hepsinden de var. Şimdi bunları ocağımıza alalım. Güzelce kaynamaya bırakalım. Evet, bu ocak için hazır. Bu piştikten sonra arkadaşlar veyahut da pişmeye artık yakın zaman ne yapacağız? Ceviz, badem, fıstık. Bunları da yağda kavuracağız. Çıtır çıtır olacak. Bu hazır olduğunda bu da hazır olmuş olacak. Ne yapacağız? Ondan sonra yuyup bunun içine atacağız, karıştıracağız ve ondan sonra dağıtacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Bunu ocağa alalım.
Konuş Aygül'üm.
Evet, aşuremiz şu anda pişti arkadaşlar. Altını da kapattık. Kendi halinde yavaş yavaş kaynamaya bıraktık. Ocağımızı da yaktık. Şimdi cevizimizi, fındık, fıstık bunları da yağda kavuracağız. Çıtır çıtır olunca aşuremizin içine bırakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız kaynadı. Artık fındığın, fıstığın çıtırdama sesleri geliyor. Bu şekilde kaynattıktan sonra da bunu alıyoruz. Kazanımıza ilave ediyoruz arkadaşlar. Aşuremiz de burada. Allah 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 Allah. Oo. Ver şimdi gelsin hepsinde.
Of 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 of. Evet. Fındığını, fıstığını artık içine aldı. Hafiften dinlendiriyoruz. Ondan sonra tadına bakacağız tabii ki.
Sevgi bana.
Evet arkadaşlar, aşuremiz hazır. Gördüğünüz gibi malzemesi bol bir aşure. Fıstıklarımız, cevizlerimiz, fındıklarımız hepsi de gözüküyor. Bakın. Şöyle. Normalde buna su eklerseniz daha da çok olur. Biz hani biraz koyu yaptık, koyu kıvamlı, bol malzemeli. Buna yaklaşık bir sülahi veya da 1,5 sülahi de su koyabilirsiniz. İsterseniz tabii ki. Ama böyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir de servise alalım. Bu arada kamera kapalıyken arkadaşlar içerisine biraz da bal koyduk. Ballandı yani. Biraz da bal koyduk. Şöyle. Çocuklar da sabırsızlıkla bekliyor. Hemen tadına bakalım. Ondan sonra da dağıtalım. Kaşık ver kızım. Verdiniz mi? Tamam, varmıştır. Şöyle kazanımızı çekelim. Ondan sonra da şöyle tadımlık yapalım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Tadına bakalım. O kadar emek verdik. Gösterdik. Evde aşure nasıl yapılır? İşte bu şekilde yapılır. Yapmak isteyenler de güzel bir tarif oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bakalım Musab. Bal olmuş, bal. Gerçekten elimize sağlık. Dediğim gibi biraz da bal koyduk. Pekmez koyduk. Şeker koyduk. Tabii bu şireyi sevdiğimiz için, yani tatlı türlerini sevdiğimiz için biz bir tık fazla koyduk. Siz şekeri az seviyorsanız bal koymazsınız, pekmez koymazsınız, şekeri az koyarsınız. Tercihe kalmış. Yapması bizden, izlemesi sizden. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun. Bir videomuzun sonuna geldik. Daha da uzatmayalım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ve takipte kalın. Bay bay.
Baba.